Herkese merhabalar arkadaşlar. Laptop aldım ya. En şu dünyada en yapmak istediğim, yo, en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Şu laptopun fan şöyle hava alacak yerleri var ya. Burayı böyle yapmak çok güzel. Çok mük. Bugün Tinker'de ekrana yazı yazdıracağız. Vay be. Çok kolay, hemen giriyoruz. Çok kolay. Çok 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 çok. Ne haber lan? Şunu da açtım ha. Lan oraya değil. Gel lan buraya. Ekran yazacağız buraya da. Ekran. Ekran. Sekiz sekiz. Biz buraya L C D ekran. Bunu alıyorsunuz. Hadi dananina. Siz tabii böyle yapmayın, ben ışıklar kapansın diye yapıyorum. Bakalım ne olacak, hep merak etmişim. Bir yamuk kafa olarak bu simülasyonu başladı. Tabii çalışmayacak. Yani çalışmaması lazım. Çalışırsa yanlışlık yapmışsınız demektir. Şunları bağlamadığınız anlamına gelir. Hocam hemen dananina yapıyoruz. Dana yok, dana ne? Aşağı insene lan. Ben şu tuşa basıyorum olmuyor. Şu tuşa basıyorum olmuyor. Mouse'la yapmaya çalışıyorum olmuyor. Şuraya da güzel bir şey yazıldı. <laughs> Tamam tamam.
Evet, bilerekten yazdım ama yanlışlıkla yap. Hep eski kanalımda ne güzel şey yapardık he. Abone ol yazardık. Ah be lan. Aga be. Ben ne yaptım? Ben gerizekalıyım. Tabii siz salak gibi. Evet, salak gibi. Şuradan lan oğlum gel gel. Gel. üç volt alacağız. üç volt al bakayım sen ne alacaksın? üç. Ve bir videomuz